Merhaba arkadaşlar, ben Sevgüler Hocanız. Bugünkü dersimizde besin zinciri ve enerji akışı konusunu işleyeceğiz. Canlılar yaşamsal faaliyetlerini devam ettirebilmek için beslenmeye ihtiyaç duyarlar. Günlük yaşantılarını devam ettirebilmek için, vücudumuzun yaşamsal fonksiyonlarını devam ettirebilmesi için bir enerjiye ihtiyaç duyarlar ve bu enerjiyi biz yediğimiz besinlerden karşılıyoruz. Peki canlılar hepsi aynı şekilde mi besleniyor yoksa farklı şekillerde mi besleniyor? Beslenme şekillerine göre biz canlıları 3 grupta inceleyebiliriz. Bunlar üretici canlılar, tüketici canlılar ve ayrıştırıcılardır. Üretici canlılar adından anlayacağınız üzere üreten, üretmek, kendi besinlerini kendileri üreten canlılardır. Bunu fotosentez dediğimiz bir olayla yapacaklar. Fotosentezle birlikte besinlerini üretirler. Fotosentez konusunu bir sonraki dersimizde daha detaylı göreceğiz. Şimdi bu olay sırasında nasıl üretecekler besinlerini? Işık enerjisini kullanacaklar. Işık enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürürler. Hangi enerjinin hangi enerjiye dönüştüğü bizim için yine önemli bir nokta olacak. Kimler peki üretici canlılar? Bitkiler, öglena, mavi yeşil alg ve siyanobakterileri. Bazen sorularda karşımıza bazı bakteriler olarak da çıkabilir veya siyanobakterileri olarak da görebiliriz. Bunu hangi canlıların üretici olduğunu unutmamanız için BOMS diye kodlayabiliriz. Bitkiler, öglena, mavi yeşil alg ve siyanobakterileri. Tüketici canlılara baktığımız zaman tüketen yani besinlerini dışarıdan hazır olarak alan canlılardır. Bunlar da otçullar, etçiller ve hepçiller olarak 3 grupta ayırabiliriz. Otçullar birinci dereceden tüketicilerdir. Etçiller ikinci dereceden veya üçüncü dereceden olabilir. Hepçillerle yine aynı şekilde bir ikinci dereceden veya üçüncü dereceden olabilir. Şimdi otçullar otla beslenen canlılardır. Koyun, keçi, inek buna örnek verilebilir. Etçiller etle beslenen canlılardır. Şahin, kartal, kaplan yine örnek verilebilir. Hepçiller ise hem etle hem otla beslenen canlılardır. İnsan, ayı, fare hepçillere örnek olarak verilebilir. Bir diğer canlı grubumuz ise ayrıştırıcılardır. Ayrıştırıcıların bir diğer adı çürükçüllerdir veya çok nadiren saprofit olarak da görebilirsiniz. Bizim için daha çok ayrıştırıcı ve çürükçüller önemli olacak. Bunlar ikisi aynı anlama geldiğini söyleyebiliriz.
Ayrıştırıcılar da besinlerini tüketiciler gibi hazır olarak alır. Aslında şunu söyleyebiliriz o zaman. Ayrıştırıcılarla tüketiciler grubundadır diyebiliriz. Ayrıştırıcılar canlı kalıntılarını, ölmüş olan canlı kalıntılarını parçalayarak inorganik maddelere dönüştürür. Şimdi bu canlı kalıntıları organiktir. Yani organik maddeyi inorganik maddeye dönüştürür derse bu ifademde doğru bir ifade olacaktır diyebiliriz. Çok önemli olan bir özellik, ayrıştırıcılar madde döngüsünde rol oynar. Daha sonraki derslerimizde yine madde döngüsünü daha detaylı bir şekilde göreceğiz çocuklar. Şimdi besin zinciri, besin ağı ve besin piramidi kavramlarımız var. Bunlar farklı kavramlar. Bunları bir inceleyelim. Besin zinciri dediğimiz zaman zincir, ip şeklinde gibi düşünebilirsiniz. Canlıların birbirini tüketmesiyle oluşan zincirdir. Burada av-avcı ilişkisi görülür besin zincirinde. Ve besin zincirinin ilk basamağını kim oluşturacak? Her zaman üreticiler oluşturacak. Yani besin zinciri üreticilerle başlar diyebiliriz. Enerji aktarımı üreticiden tüketiciye doğrudur. Şimdi burada bir tane besin zincirimiz var. Ot, çekirge, kurbağa ve yılan. Bu besin zincirinde herhangi bir canlıda sayısında bir değişiklik oluyorsa bu besin zincirindeki diğer tüm canlıları da etkiler. Örneğin bir bölgede çekirge sayısı artarsa çekirge istilası gerçekleşti. Çekirge sayısı arttığı zaman otu yiyecek olan çekirge sayısı arttığı için ot sayısında bir azalma meydana gelecek. Çekirge sayısı arttığı zaman kurbağa çekirgeyle besleniyor. Burada oklarımızın yönleri de önemli. Çekirge otla beslenir, kurbağa çekirgeyle, yılan kurbağayla beslenir. Çekirge sayısı arttığı zaman kurbağanın besin kaynağı arttığı için kurbağa sayısı da ne olur? Artar diyebiliriz. Kurbağa sayısı arttığında yılanın besin kaynağı arttığı için yılan sayısı da yine ne olacak? Artacak diyebiliriz. Şimdi eğer besin zinciri birden fazla olduğu zaman birden fazla besin zinciri besin ağını oluşturur çocuklar. Mesela ot, çekirge, yılan buradaki bir tane besin zinciri. Ot, çekirge, kuş ikinci besin zinciri. Ot, çekirge, kurbağa, yılan üçüncü besin zinciri. Ot, çekirge, kurbağa dördüncü besin zinciri. Bakın burada birden fazla ağ şeklinde olduğu zaman buna besin ağı diyoruz. Örneğin bana K, L, M, N canlılarından oluşan bir besin ağı vermiş ve buna göre hangi canlı sadece üreticilerden beslenir diye bir soruyla karşılaşıyoruz. Bu tip sorularda bunu tek tek zincirleri yazmanızda fayda var, daha kolay görebilmeniz için. Yazdığımda K, L, M, K, L, N, K, N şeklinde besin zincirlerini yazabilirim. Üreticiyle beslenenin K burada üretici olan canlılarımız, L ve N üretici canlılarla besleniyor. Yani otçul olan canlılar. Fakat N burada şu ikinci besin zincirimde L ile de beslendiği için aslında hem etçil hem otçul olmuş oluyor. Bana sadece üreticiyle beslenen dediği için cevabımız L olmalıdır diyoruz. Şimdi besin piramidine baktığımız zaman besin piramidinin en alt basamağını üreticiler oluşturur. Yani alt basamaktan yukarıya doğru yerleştirecek olursak üretici, birinci dereceden tüketici, ikinci dereceden tüketici, üçüncü dereceden tüketici olmalı. Ayrıştırıcılar ise her basamakta yer alır. Şimdi canlılar besinlerinin bir kısmını kendi yaşamsal olayları için kullanır, bir kısmını da depo eder. Ve burada besin zinciriyle birlikte birbirlerini tüketmeleriyle birlikte bir sonraki canlıya bir enerji aktarımı gerçekleşir. Her basamakta, yani her yukarı çıktığımızda, her halkada canlı yapısındaki enerjinin %10'u aktarılır. Burası da yine bizim için önemli bir kısım. Şimdi burada besin piramidine baktığımız zaman besin piramidinin ilk halkasını kimler oluşturuyordu? Üretici canlılar. İkinci kısım birinci dereceden tüketici canlılar. Otçullar yani bunlar. İkinci dereceden tüketici canlılar. Ve üçüncü dereceden tüketici canlılar. Ayrıştırıcılar da her basamakta bulunur. Şimdi üreticiden tüketiciye doğru giderken, yani aşağıdan yukarı doğru gittiğimizde dedik ki her basamakta enerjinin %10'u aktarılır. O zaman aktarılan enerji yukarı çıktıkça ne olacak? Azalır. Birey sayısı üreticiden tüketiciye doğru azalır. En fazla birey sayısına sahip üreticilerdir. En fazla birey sayısı üretici grubundadır. Zehirli madde birikimi veya buraya biyolojik birikim de diyebilir.
Zehirli madde birikimi üreticiden tüketiciye doğru artacak. Vücut büyüklüğü genellikle artar ve biyokütle azalır. Biyokütle dediğimiz canlının toplam kütlesidir. Canlının toplam kütlesidir diyebiliriz. Tam tersi olduğu zaman en fazla birey sayısı üreticilerde olduğuna göre aşağı doğru indiğimizde birey sayısı artar. Vücudunda biriken zehirli madde birikimi daha az olmuş olur. Vücut büyüklüğü genellikle azalır ve toplam biyokütle artar diyebiliriz. Şimdi birkaç soruyla bilgilerimizi nasıl kullanabileceğimize bakalım. Güneş ışığı, buğday, çekirge ve kurbağa besin zincirimiz var. 3 tane canlıdan oluşan bir besin zincirimiz var. Yukarıda canlılar arasında enerji aktarımı oklar ile gösterilmiştir. Aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Şimdi burada buğday üretici olan canlımızdır. Çekirge otçul olan birinci dereceden tüketici olan canlımızdır. Kurbağa da burada ikinci dereceden tüketici olan canlımız. Üreticiler besin yapmak için gerekli enerji güneş ışığından karşılar. Bu doğru bir ifade. Üretici canlılar güneş ışığını kullanarak fotosentez olayıyla besin üreten canlı grubuydu ve daha sonrasında besin zinciriyle diğer canlılara aktarılıyordu. Canlıların temel enerji kaynağı güneştir. En büyük ve temel enerji kaynağımız güneştir. Bunu da yorumlayabilirim. Çekirge enerjisini buğdaydan alır. Bakıyorum besin zincirime. Çekirge buğdaydan besleniyor. Yani çekirge enerjisini buğdaydan alıyor. Kurbağa da enerjisini çekirgeden alıyor diyebilirim. Bu ifadem de doğru bir ifade. Buğdayın ekilmemesi, yani buğday sayısındaki azalma yalnızca kurbağaları etkiler. Yalnızca tek bir canlıyı etkilemeyecek. Eğer buğday sayısında bir azalma meydana geldiyse çekirge sayısında da azalma meydana gelecek. Çünkü besin kaynağı tükenmiş olacak, çekirge sayısı azalacak. Çekirge sayısı azaldığı için kurbağa sayısı da azalmış olacak diyebiliriz. Şimdi bir sonraki sorumuzda yukarıdaki grafikte K, L, M, N canlılarının birey sayısı verilmiştir. Buna göre bu canlıların 1, 2, 3, 4 nolu basamaklarda eşleştirmesini yapınız. Şimdi biz besin piramidinde şunu biliyoruz. Yukarı doğru çıktıkça birey sayısı ne olurdu? Azalır.
Birey sayısı azalır. Yani en fazla birey sayısı 1'de olmalı, üretici olan canlılardaydı. Şimdi grafiğe baktığımda en fazla birey sayısı K canlısında var. O zaman ben en alta K'yı yazmalıyım. Daha sonra L'yi yazmalıyım. M ve N'yi yazmalıyım. Çünkü buradaki grafikte bana söylediği şey K'nın birey sayısı en fazla, sonra L'nin en fazla, M'nin ve daha sonra da N'nin en fazla. O zaman 1 yerine K yazdım, 2 yerine L yazdım, 3 yerine M yazdım, 4 yerine de N'yi yazmış olduk. Bir sonraki sorumuzdan aşağıda besin piramidinde yer alan bazı canlılara ait özellikler verilmiştir. Buna göre bu canlıları uygun yerlere yerleştirelim. Güneş enerjisini kullanarak besin üretirim. Bu hangi canlı grubu? Üretici olan canlı grubu. Yani besin piramidinin en altında olmalı. İkinci dereceden tüketiciyim. Üreticinin bir üzerindeki otçullar birinci dereceden tüketiciydi. Üstündeki ikinci dereceden tüketiciydi. O zaman daireyi de buraya yazdım. Otçul olarak beslenirim. Bu da üreticiyle beslenmesi gerekir. Üçgeni de buraya yerleştirdik diyebiliriz. Evet, son sorumuz da karasal bir ekosistemdeki besin zinciri şekildeki gibidir. Ot, çekirge, kertenkele ve yılan. Bu besin zincirindeki canlıların yaşadıkları ortamdaki birey sayıları farklı boyutlarda tahta blokları ile eşleştirilecektir. Bu blokların boyutları birey sayısını temsil etmektedir. Büyük olan bloklar birey sayısının çok, küçük olanlar ise birey sayısının az olduğunu göstermekte. Şimdi bu tip sorularda, özellikle yeni nesil dediğimiz sorularda soruyu okurken sizin ihtiyacınız olan şeylerin altını çizin. Yani burada blokların büyüklüğünü neyin temsil ettiğini veya büyük olanın çok olan birey sayısını mı, küçük olanın az olan birey sayısını mı, bunu tam tersi de verebilirdi. O yüzden bana lazım olan bilgilerin altını çizmem gerekiyor çocuklar. Şimdi burada bloklara baktığım zaman en fazla birey sayısı en fazla olan ot olacak. Yine piramidimizi hatırladığımız zaman yukarı doğru çıktıkça birey sayısı ne oluyordu? Azalıyordu. Eğer ben buna 1, 2, 3, 4 dersem en fazla birey sayısı büyük olan da olmalı. Daha sonra 2, 3, 4 şeklinde sıralamam gerekir. Buradaki bloklarda en büyük bu olduğu için o zaman ben buraya otu yazmalıyım. Buraya çekirgeyi yazmalıyım. Buraya kertenkeleyi yazmalıyım. Buraya da yılanı yazmalıyım. Yani en alttaki blok en büyük, daha sonra küçük, küçük ve daha küçük. Yani ot, çekirge, kertenkele ve yılan olarak sıralamam gerekecektir. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.